New York'ta Mercedes Benz Moda Haftası heyecanı başladı. altı Şubat Salı akşamı kapılarını açan etkinliğin ilk defilesi Japon asıllı tasarımcı Tadashi Shoji'nin koleksiyonu oldu. Zengin kadife kumaşlı kaftanları ve uzun elbiseleriyle göz dolduran modacı, ilham kaynağının İstanbul olduğunu belirtti.
Istanbul to go Moorish influence, Arabic influence, and Moorish to the Morocco to Alhambra, Spain, that kind of feeling.
Mağribi ruhu almak için İstanbul'u seçtim. İspanya Elhamra'da bulabileceğiniz bir ruh bütünlüğü bu. Kırmızı, yeşil ve mavi renklerin hakimiyetinde geçen koleksiyonda tasarımcı dantel işlemelere de sıklıkla yer vermiş. Japonya'da doğan ve öğrenimini Amerika'da tamamladıktan sonra Los Angeles'ta markasını oluşturan Shoji, bin dokuz yüz seksen iki yılından beri gelinlik ve kadın giyim üzerine çalışıyor. on altı yaşındaki aktris Bella Thorne ise New York Moda Haftası'nın geleneksel kırmızı elbise koleksiyonunda podyuma çıkan onlarca ünlüden yalnızca biriydi. Bu sene defile artan kalp hastalıklarına dikkat çekmek üzere düzenlendi. New York Moda Haftası'nda farklı alanlardan ünlüleri podyuma çıkaran geleneksel kırmızı elbise koleksiyonunda yaş ortalamasının düşük tutulmasının nedeni ise kalp krizlerinin artık gençleri de vuruyor olması. Podyumda Anna Sophia Robb, Kat Graham, Nene Leakes'in yanı sıra bazı olimpiyat sporcuları da yer aldı. Mercedes Benz Moda Haftası on üç Şubat'a kadar New York'ta moda rüzgarı estirecek.